Retro gezegenler, Pluton retrosu. Bilinçaltındaki karmaşa cinsel yaşamında bazı karışıklıklara yol açabilir. Özlerinde utangaç, takıntılı, değişik bir cinsel yapıya sahip olabilirler. Cinsellikle ilgili sorun e, sonradan pişman olacağı şeyler yaşayabilir ya da geçmişten gelen onu rahatsız eden bazı olaylar olabilir. Çok kötü yerleşmiş bir Pluton retrosu eşcinsellik ya da her iki cinsle ilgili deneyimler yaşatabilir. Her ne şekilde olursa olsun yoğun duygular hisseder ve yaşarlar. Sezgiler, hisler, yaşam ve ölüm hakkında derin düşünceler ve çok cesur görün, görünseler de ölüm korkusunu derinden yaşarlar. Eğer Venüs'le olumsuz açıları yapmışsa aşkta sevgiyi bir, sevgiyi bir yoğun bir şekilde çekerek içlerine bağlılık duyarlar. Yasak ya da olumsuz kişilerle ilişkilere girerek sonradan acılar çekebilirler.